Merhaba. Bugün size birinden söz edeceğim. Bu biri, eminim biriniz o birini sevmiyorsunuz, biriniz de seviyorsunuz ama bu sevgi çok böyle tapa, taparcasına gibi değil. Mesela Recep Tayyip Erdoğan'a gösterilen ya da birilerinin Atatürk'e aşırı şekilde gösterdiği sevgi gibi değil. Saygıya dayanan bir sevgi. Bu kişi Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu hakkında ne kadar çok bilginiz var? Ne biliyorsunuz? Şunu biliyorsunuz. Başarısız bir siyasetçi. Evet, bence de başarısız. iki bin onda göreve geldi. Nasıl geldiğini biliyorsunuz. Bir kaset operasyonuyla, Deniz Baykal'a düzenlenen bir kaset operasyonundan sonra Kemal Bey göreve geldi. Ama Kemal Bey'in dürüst olduğuna dair bence özellikle geniş bir kitlenin, geniş bir kesimin bir şüphesi yok. Ama bununla ilgili bazı soru işaretleri var. Şimdi mesela ben de zaman zaman soruyorum. Kemal Kılıçdaroğlu madem dürüst, mesela Avrupa'daki ya da gelişmiş ülkelerdeki, demokrasi gelişmiş ülkelerdeki meslektaşları gibi neden davranmaz? Mesela onlar bir, iki, bilemediniz üç seçim kaybettikten sonra istifa ediyorlar. Kemal Bey bunca seçim kaybetti Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında ama gitmek bilmedi. Neyse, bu başarısızlığını bir kenara koyalım. Mesela sevmeyenler, eleştirenler, özellikle AK Partililer neden eleştiriyorlar Kemal Bey'i? Diyorlar ki S S K'yı batırdı, borca batırdı. Yalnız şunu anımsatmak isterim. Bürokratlar, yani S S K'nın başında ya da D S İ'nin başında ya da bir takım kurumların, resmi kurumların başında bulunan bürokratlar kendi başlarına karar alamazlar arkadaşlar. O dönem mevcut iktidarda olan hükümetin politikalarını güderler. Muhtemelen Kemal Bey'in görevde olduğu dönemlerde iktidarda kim varsa, hangi parti varsa Kemal Bey de onların politikalarını uygulamak durumunda kaldı. Yani o dönem S S K başarısızsa bunun sorumlusu Kemal Kılıçdaroğlu değil, ülkeyi yönetenler, o dönem yöneten hükümetler, iktidarlar. Bu arada anımsatmak isterim yine o dönemin S S K borcuyla bugünkü S G K, şimdiki adı Sosyal Güvenlik Kurumu, eskiden Sosyal Sigortalar Kurumu'ydu. Bugünkü S G K'nın borcu o dönemkinden kat be kat daha fazla. Şunu diyebilirsiniz ya, o zaman Türkiye'nin nüfusu başkaydı, şimdi başka. Haklısınız ama birini suçlarken doğru argümanlarla suçlayalım. Yani S S K'nın borca batması Kemal Kılıçdaroğlu'nun suçu değil eğer varsa. O zaman bugünkü S G K müdürünü de suçlayabilir miyiz? Hayır. Neden? Çünkü bugünkü S G K müdürü, her kimse genel müdürü, bugünkü hükümetin, iktidarın söylediklerini, emrettiklerini yapıyor.
Yani suçlusu eğer bugün S G K'nın borcu bu kadar yüksekse sorumlusu da bugün bizi yöneten hükümet, iktidar. Şimdi tekrar Kemal Kılıçdaroğlu'na gelelim. Kemal Kılıçdaroğlu bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu, yani yetmiş iki yaşında. yedi kardeşler ve üç tane çocuğu var. iki kızı bir oğlu. Biliyorsunuz oğlu gitti çatır çatır askerlik yaptı. Yani bedelli yapabilirdi ya da bir takım dalavereler çevirerek çürük raporu aldırabilirdi. Ama aldırmadı. Oğlu Kerem Kılıçdaroğlu gitti paşa paşa kısa dönemde olsa askerliğini yaptı. Kimler askerlik yapmamıştı? Siz daha iyi biliyorsunuz. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne kadar başarısız bir siyasetçi olduğunu tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Girdiği bütün seçimleri hemen hemen kaybetmiş. Ama Kemal Bey dürüst bir insan. Yine de özünde, karakterinde dürüst. Yalanı yok. Yani kimine göre yok. Bence de yalancı olduğunu zannetmiyorum, düşünmüyorum. Gaf yapabiliyor, hata yapabiliyor. Çünkü bu gafları Erdoğan da yapıyor, Devlet Bahçeli haydi haydi yapıyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı hatalar, Erdoğan'ın ve Bahçeli'nin yaptığı hatalar, söylediği yalanların yanında devede kulak bile değil, devede pire diyeyim öyle yani. Biliyorsunuz kanalımı sürekli takip edenler bilir. Kemal Kılıçdaroğlu'nu sert eleştirenlerden biriyim. Ama eleştirirken de hakkını vermek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu video aslında Kemal Kılıçdaroğlu'na hakkını verme yönünde. Özellikle bu videoyu niye çektim biliyor musunuz? Sosyal medyada görüyorum, Facebook'ta, orada burada Kemal Kılıçdaroğlu'na inanılmaz hakaretler ediliyor arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun suçu ne? Hı? Soruyorum, suçu ne? Ülkeyi Kemal Kılıçdaroğlu mu yönetiyor? Yo, on yıldır C H P'nin başında. Dediğim gibi başarısız olduğu konular çok fazla ama ülkeyi yöneten başka bir iktidar var. on dokuz yirmi yıldır başımızda Recep Tayyip Erdoğan var ki önceki belediye başkanlığı dönemi de var. Recep Bey'in bugüne kadar görevde bu kadar kalmasının sorumlularından biri Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu düşünüyorum. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun varlığı aslında Recep Tayyip Erdoğan'ın da varlığına endeksli. O başarısız olduğu için Sayın Recep Tayyip Erdoğan da başarılı görünüyor. Yani başkan olmasında, Cumhurbaşkanı olmasındaki başkanlığı yoksa icraatlarının başarılı olduğu tartışılır ki bence çok başarısız bir yönetim gösteriyor. Diyeceksiniz ki madem başarısız bu halk niye seçiyor? İşte bütün mesele bu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun eksiklerinden biri, başarısız olduğu yönlerden biri kendini halka anlatamıyor. Öyle ki defalarca söylendi, kendisi röportajlarında söyledi. Kemal Kılıçdaroğlu aslında Seyyid soyundan geliyor. Seyyid soyu ne demek? Hazreti Peygamber'in, Hazreti Muhammed'in soyundan geldiğine dair. Tabi bu şu anlamada geliyor. Demek ki Kemal Bey aynı zamanda Arap kökenli, Arap asıllı. <laughs> Hazreti Muhammed Arap olduğuna göre Onun soyundan Kemal Kılıçdaroğlu da geldiğine göre onun da Arap olduğunu söyleyebiliriz. Bunu siyasete alet etmiyor. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu istese çıkıp her seferinde ben Hazreti Muhammed'in soyundan geliyorum, ben Hazreti Hüseyin soyundan geliyorum, ben ben mübarek bir insanım diyebilir demiyor. Neden demiyor? Bence dememesi gayet normal, gayet doğal. Recep Tayyip Erdoğan eğer Seyyid soyundan gelseydi ne yapardı? Biliyorsunuz gitti Turgut Özal'ın cenazesinde Kur'an okudu Sayın Erdoğan. Bunu niye yapar? Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın Kur'an okuması benim umurumda bile değil. Aynı zamanda gidiyor iftarlara, iftar e, gariban sofralarına gidiyor. Oralarda poz veriyor. Bu davranış dini hassasiyeti olan insanları kandırmaktan, aldatmaktan başka bir işe yaramıyor. İşe yarıyor mu? E, yarıyor olmalı ki hala kendisine destekler devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın alnı secdeye değiyor belli. Ama alnı secdeye değenlerin on beş Temmuz'da neler yaptığını gördük. Mesele alnın secdeye değmesi değil. Mesele cenazelerde orada burada Kur'an okumak değil. Şehit seccadesini serip onun üzerinde namaz kılarken fotoğrafını çektirmek mesele değil. Mesele dürüst olabilmek. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben dürüst olduğunu düşünüyorum. Dini siyasete, siyaset dine alet etmiyor. Kim ediyor? İşte bütün mesele bu. O zaman şunu sormak lazım. Neden Kemal Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorsunuz? Birilerine sesleniyorum. Neden? Kemal Kılıçdaroğlu bir Mart tezkeresi ki Amerikalıların ısrarla geçmesini istediği iki bin üç bir Mart tezkeresini kim ısrarla meclisten geçmesini istedi ki Amerikalıların dediğim gibi işine yarıyordu? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Hayır. Kim istedi? Recep Tayyip Erdoğan istedi. Peki Kanal İstanbul'un ısrarla yapılmasını, inadına yapılmasını isteyen kim? Recep Tayyip Erdoğan. Peki anlaşıldı. Kanal İstanbul Amerikalıların çok işine yarayacak. Amerikalılar istedikleri gibi Boğaz'dan Karadeniz'e açılabilecekler. Peki Kemal Kılıçdaroğlu mu istiyor Kanal İstanbul'un yapılmasını? Hayır. Mesela halkın parasıyla bin üç yüz odalı sarayı kim yaptırdı? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Ya da üç yüz odalı yazlık Okluk Koyu'nda kim yaptırmak istiyor? Hı? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Korumaları, bin küsür koruması kimin var? Ya da zırhlı araçları, bir sürü zırhlı aracı kimin var? Ya da bir sürü uçağı kimin var? Soruyorum ben size, Katarlılardan uçan sarayı hediye kim aldı? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Neden sevmiyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nu? Gerçekleri söylediği için mi? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye sorduğu için mi? Ya işinize gelmesi lazım aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun görevde kalması. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun bulunması, varlığı Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da görevde kalmasının neredeyse teminatı haline geldi. O zaman soruyorum size, Müslüman olmak alnı secdeye değmek mi önemli olan, yoksa dürüst olmak mı? Yoksa ülke çıkarlarını düşünmek mi? Soruyorum, neden Kemal Kılıçdaroğlu'ndan nefret ediyorsunuz, sevmiyorsunuz? Eleştirebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. Çünkü sevgi başka bir şey, saygı başka bir şey. Yani Birini severken aşırıya kaçmamak gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu sevenler aşırıya kaçmıyor ama bazı yanlışlarını görmüyorlar. Tıpkı AK Partililerin Recep Tayyip Erdoğan'ın yanlışlarını görmediği gibi ya da ülkücülerin Devlet Bahçeli'nin yanlışlarını görmediği gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun da yanlışlarını görmediklerini rahat rahat söyleyebiliriz. O zaman ne yapmak lazım? İnsanlara sevgiyle saygıyı birbirinden ayırmamız gerekiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı kimse sevmek durumunda değil ama makamına binaen saygı göstermemiz gerekiyor. Tıpkı Kemal Kılıçdaroğlu'nu sevmeseniz bile ona hakaret etme hakkını kimse kimseye vermez. Ne Recep Tayyip Erdoğan'a ne de Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaret etme hakkını kimse kendinde bulamaz. Birbirimizi sevmek zorunda değiliz ama saygı göstermek durumundayız. Ben buradan konuşuyorum, anlatıyorum bunları. Benim bu söylediklerim işinize gelmiyor, sevmiyor, hoşlanmıyor olabilirsiniz ama bu size bana hakaret etme, saygısızlık etme, saygısızlık gösterme hakkını size vermez. Şimdi bu kanalımı izliyorsunuz, videolarımı beğeniyorsunuz ya da beğenmiyorsunuz. Sizden bugüne kadar kanalıma abone olun, bize destek olun, şöyle böyle yapın demedim. Uzun süredir Ruşen Çakır'ın videolarını izliyorum. Kendisi çok güzel bir şey söylüyor. Hem kendi kanalına destek istiyor hem de kendisi gibi bağımsız şekilde ayakta durmaya çalışan, yani bizim gibi kanallar, mesela Siyah Şapkalı Adam, Sen Ne Dersin kanalı ya da İlave Arif ya da Kendine Muhabir, onlara da destek olun. E bize de destek olun. Sen Ne Dersin kanalına da destek olun. Ruşen Çakır gibi kanallara da destek olun. Hatta ve hatta Ünsal Ünlü'ye de gidin destek olun. Her ne kadar Ünsal Ünlü bizim gibi kanalı kanaldan saymasa, bizim gibi insanları, bizim gibi mücadele eden, kendisiyle birlikte aynı kategoride mücadele eden insanları kabul etmese, yok saysa bile gidin hepsine destek olun. Bize de destek olun, onlara da destek olun. Çünkü muhalif seslerin sesini duyurması çok önemli. Özellikle bu dönemde unutmayın diyor ve sizi saygıyla selamlıyorum.